Hoş geldiniz tekrar.
Evet, sağ olun, hoş bulduk.
Tebrik ediyoruz. Farklı bir galibiyet oldu. 3 haftadır kazanamayan bir Bursaspor vardı.
Evet.
Sizin de ilk maçınız. Nasıl değerlendirirsiniz ilk karşılaşmayı?
Şimdi 3 hafta kazanamamak gerçekten şampiyon oynayan takımlar için çok büyük baskı oluşturuyor. Bir teknik direktörlük değişikliği oldu. Futbolun içinde bunlar olağan şeyler. Bugün 3 farklı oyun sistemini denedik saha içerisinde. Evet. 3-2-4-1, 3-1-4-2 ve 4-1-4-1 gibi 3 tane oyun formasyonu denedik. Çok çalışma fırsatımız olmadı. Şu an sahaya yansıttığımız oyun %30, %40'ı. İnşallah her geçen hafta bunun üstüne koyarak devam edeceğiz. Üçüncü bölgede baskı yapan, sürekli topa sahip olan bir takım hüviyetine bürünmek istiyoruz. Tabii bunlar kolay şeyler değil. Bu zamanla çok tekrar yaparak ulaşabileceğimiz işler. Söylediğim gibi şu an oynadığımız oyun %30, %40. İnşallah 1-2 hafta sonra bunu daha yukarılara çekerek daha rahat galibiyetlerle bir an önce Bursa halkına şampiyonluk kupasını getirmeye çalışacağız.
Evet, ligin boyu artık iyice kısaldı.
Evet.
Son haftalara yaklaştık. Son haftalara bakacak olursak nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz?
Şimdi bizim şöyle bir avantajımız var. Biz lideriz, geriden gelen bir takım değiliz. Biz sadece her hafta önümüzdeki maçı düşünüp onu planlayıp onun üzerine analizlerimizi yaparak oyunumuzu geliştirerek devam edeceğiz. Bu bizim rahatlığımız. Bizim arkamızdan gelen takımların handikapları çok fazla. Hem kazanmalar lazım hem bizim takılmamız lazım. Her geçen hafta kupaya biraz daha yaklaşıyoruz. Bu bizi heyecanlandırıyor. İnşallah çarşamba günü de Bulvar maçından galip gelerek hem biraz daha kısaltıp hem puan farkını biraz daha artırıp en kısa sürede inşallah çok güzel günler hep beraber yaşayacağız.
Bursaspor Teknik Direktörü olarak Timsah Arena'ya ilk kez çıktınız.
Evet.
Bursaspor taraftarıyla ilk kez buluştunuz.
Evet.
Neler hissettiniz sorabilir miyiz?
Burada ilk defa gündeme getireyim. Belki gözünüzden de kaçmış olabilir. Ben burada PTT Birincilik Kupası kaldırdım. Erzurumspor'dayken Gazişehir final maçını burada oynamıştık. Burada kupa kaldırmaya alışkınım. İnşallah ikinciyi de kaldıracağım. Bu da bir dipnot olarak kalsın. İnşallah hep beraber ikinciyi de burada en kısa sürede kaldıracağız.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ